Sercan buradaysa gidemeyiz diyor.
Celil Bey'le beraber bir fotoğraf alalım.
Ha beraber bence çözelim ya.
Beraber değiliz yalnız.
<laughs>
Kendi solunuza doğru biraz gider
Yok be, hep beraberiz.
Hep beraber.
misiniz? Buradayız, buradayız, buradayız. Buradayız.
Oğlum çok yakışıklısın. Vallahi olmuyor böyle bak. Manasızca.
Aldınız mı?
Tekrardan alacağım.
Ne?
Buradayız.
Ne oldu oğlum?
Yaka. Yaka.
Ha?
Celil Bey.
Hay. Tanımamış Hakan Altun gibi oldu değil mi? Hele bana.
Hadi giriyoruz.
Hadi.
Hemen merhabalar diyelim ilk öncelikle. Kafa'nın 10. yılı neler söyleyeceğiz? Şefim sizle başlayalım.
Ben bu sayıda yazamadım mı? <laughs>
Manyağa bak.
Benim ne işim var bilmiyorum ama ben birazcık daha eş durumundan geliyorum.
Kardeşim benim.
Eş durumu Celil Bey'le ayrılmaz bir ikilisiniz aslında.
<laughs> Kardeşlik durumu. Yani çok kardeşlik.
Allah ayırmasın.
Aramızda büyük bir kardeşlik var.
Evet.
Tabii ki Celil benim çok sevdiğim, çok yakın bir kardeşim. Ama onun da ötesinde Kafa grubundaki herkes çok yakın dostumuz. Onlar için çok heyecanlıyız.
Mehmet Yalçınkaya mı ben mi filan diyor.
<laughs> Bu sorunun cevabı ne olurdu acaba?
<laughs>
Ya bu sefer hiçbir cevap Mehmet abi hepimizin abisi abi.
Abi <laughs> Mehmet'i günde 16 saat görüyorum.
<laughs> Benim 16 günde bir saat görüyor.
Celil'i hiç göremiyorum o yüzden. <laughs> Ya ikisinin de yeri bambaşka.
<laughs>
İkisi de çok sevgili dostlar.
Celil Bey siz neler söyleyeceksiniz? Bugün 10. yıl.
Abi ben 9 yıldır yazıyorum. Bizim yazma hikayesi çok ilginç başladı. Bir Beşiktaş maçında Candaş'la beraber izliyorduk maçı. Ben çok korktum hep yazmaya. Beşiktaş gol attı, dedi ki yazacağım mı dedi. Yazacağım dedim. O gün bugün yazıyorum yani verdiğim sözü tutmak için. Bence şöyle bir durum. Basılı eserlerin kıymetlerinden biridir Kafa ve yol açanlarından biridir. Bilhassa Kasım sayıları, Kafa Dergisi'nin Atatürk kapaklı Kasım sayıları hepimiz için çok kıymetlidir, çok özeldir, çok önemlidir. Yolu bahtı açık olsun. Sadece Kafa'nın değil, ayakta durmaya çalışan tüm dergilerin, tüm gazetelerin yolu bahtı açık olsun. Tüm özgür basının yolu bahtı açık olsun isterim.
Şefim hemen sormak istiyorum. Yoğun bir tempo devam ediyor.
Evet.
MasterChef çok da konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz MasterChef için diye.
Vallahi direkt kanaldan çıktık geldik.
Evet.
Buradan da bir sonra gideceğimiz şehre gideceğiz. Söylemiyorum ki çünkü önümüzdeki hafta yayınlanacak.
<laughs>
Burada araba bekliyor. Bir saat arkadaşlarımın 10. yılını kutlayacağım. Oradan bir sonraki şehre seyahat başlıyor yine.
Şefim aslında yoğun tempo size kilo da verdirdi. Bayağı bir zayıfladınız.
Filinta ya.
Evet, evet. <laughs>
Kesinlikle öyle.
Tabii oğlum.
Daha kaç kilo vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya vardı abi, 20 kilom var yani. Yani tabii tabii.
Abart, abart. Ne? 20 ne lan?
<laughs>
Şefim bu 20 kiloda gittikten sonra baklavalı kaslı vücudunuzu görebilecek miyiz?
20 kilo neymiş oğlum?
O fotoğraflar olacak mı?
O zor. Baklavalı zor görürsünüz.
<laughs>
Sercan'a bak.
<laughs> Öyle bir derdim yok. Baklavalı kaslı vücut derdim yok.
Sercan bizi karıştırdı.
Sadece sağlıklı olma derdim var.
Sercan bizi Oğuzhan Koç'la karıştırdı. Özür dilerim.
<laughs> O yüzden sadece sağlıklı olmak için kilo vermek istiyorum.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Çok sağ olun.
Çok sağ ol, çok teşekkürler.
Ayakkabılar tesadüf mü yoksa planlı mı?
Ayakkabılar...
Ortak sevdamız diyelim.
<laughs> Bize ayakkabıları Somer aldı.
<laughs> Yok.
<laughs>
Ya ikimizin de ortak sevdası.
Eyvallah.